Şimdi.
Evet arkadaşlar, bu bugün tavşan avında domuz sürüsü denk geldi. Epeyce uzaktı. Bir yüz metre kadar vardı. Ee, domuz sürüsünde bunu vurabildim ancak tek kurşunla. Zaten bir tane kurşun vardı. Saçmaları çıkartıp yetiştirene kadar bu oldu. yüz metre mesafe vardı.
Evet Hüseyin'im.
Potuk vurduk ama
Hüseyin'imin vurmuş olduğu domuzu görüyorsunuz.
şu anda
Hala canlı durumda.
canlı. Az sonra e, sıkacağım, eziyet çekmesin hayvan.
Evet Hüseyin, nasıl bir duygu?
Valla büyüklerinden vurabilseydim daha iyiydi. Ama bu denk geldi, ne yapalım, bunu attık.
Evet. E, nasip bunaymış.
Nasip bunaymış.
Evet.
Evet.
Olsun, potuk ama yine de domuz domuzdur.
Domuz domuzdur, evet.
Gördüğünüz gibi domuz can çekişiyor.
Tamam, fazla da şey yapmayalım, eziyet çektirmeyelim Ahmet.
Evet, eziyet çektirmeyelim.
beş, beş numara çakayım şuna.
Bir saniye, bir saniye Hüseyin'im, bir saniye. Yok hayır Hüseyin'im, hayır atma.
Atmayayım mı?
Bence atma. Zaten o can gitti yani. O son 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 demlerini yaşıyor.
Ahmet eziyet çekmesin, biz bir işkence çektirmeyelim hayvana.
E, bitti o zaten, öldü, hayır. Öldü öldü. Evet. Gördüğünüz gibi Hüseyin'im domuzu vurdu.
Ahmet.
Şöyle kendimi de.
Ver Ahmet. Evet. Evet Ahmet.
Evet, görüyorsun değil mi Hüseyin'im?
Evet Ahmet. Buna eziyet çektirmeyelim, bir, bir kurşun daha sıkalım Ahmet'im buna.
Sıkmaya gerek yok. Hüseyin o zaten gitti.
Ahmet yazık ama ya. Fazla eziyet çekiyor. Al.
Evet.
Kaydı kapat. Biz e, şey değiliz.
Kaydımızı kapatıyoruz. Hüseyin'im gördüğünüz gibi.
Ahmet abi nasılsın, iyi misin?
Dur lan, kapatma.
Allah'a şükür işte bugün ava geldik. Biraz avlandık. Mesut denen arkadaşımızı güzel tavşan <coughs> sevdi, gönderdi.
<laughs> Ahmetciğim sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben hiçbir şeycik yapmıyorum işte, gördüğün gibi. Ateşin başında ateş keyfi yapıyorum. Meşek keyfi.
İyi, çok güzel, çok güzel. Mesut sen de aramıza hoş geldin arkadaş.
Hoş bulduk abi. Az önce tavşanın birisi sevdi. Sabahleyin en büyük abimiz var, Efendi Ahmet.
Şu arkadaştan bahsediyorsun.
Onu sevdi, ben de özendim, kendimi sevdirdim abi.
İyi yapmışsın. Evet.
Ya bizim grupta da herkes sevdiren sevdiren ya.
Şeytan Sezai arkadaşımız bak. Bugün
Şeytan Sezai bugün şey olmuş, pırıl pırıl olmuş.
Ayna gibi olmuş.
vallahi tıraş da oldu. Çıkar şapkanı bak görsünler.
Ayna gibi, ayna gibi, ayna gibi. Bak, bak. Ha.
Ya.
Bak.
Hacı Baba sen nasılsın?
İyi gibi işte. Oturuyoruz bak sen istirahat.
Allah iyiliğini versin inşallah.
Arap Hüseyin sen nasılsın?
Teşekkür ederim Ahmetciğim. Sağ ol. İyiyim ben de, idare ediyoruz işte, ne yapalım.
Çok güzel idare ediyorsun bakıyorum da.
E ne yapayım abi ya.
Ee,
Sabahtan domuzu ver, vurunca neşem geldi.
evet evet.
Kocamanını vuru, vursaydık daha güzel olacaktı ama.
Olsun, sağlık olsun. O da bir daha denk gelir. E, tavşan da arada böyle domuz da denk geliyor zaten.
Şimdi her, her bundan önceki videolar hep arabanın dibindeydi. Şu anda e, tavşan avındayız. Dağın tepesindeyiz. Güneş var ama ne de olsa soğuk. Yaktık ateşi, ısıtıyoruz.
Kend, kendimizi ısıtıyoruz.
Sağımızı solumuzu. He.
Dede! <clears throat> Nasıl dananıyorsun be?
Bir dananıyız ya.
Aman iyi danan. Adaş!
Hey.
Ne yapıyorsun sen be? Anlanıyor musun?
Hey, ben burada yatıyorum.
Nasıl yatmak öyle?
Uzun yatmak bu, uzun.
Bak gelirsem oraya
Gelirsin sen.
başka bir şeyler aklıma gelmeye başladı. Öyle yatma.
Yok ya.
Evet. Ee, Hüseyin'cim ne yapıyorsun dağda?
Daha da iyi idare ediyoruz be Ahmetciğim ya.
Daha da meşe yakıyor.
Meşe yakıyorsun bol bol.
Me meşe yakıyorum.
Çok güzel.
Meşenin közü çok güzel oluyor.
Evet.
İstavrite de şey kalsın. Hemen e, kayıt uzun oluyor. Bir daha YouTube'da.
Olsun. Gördüğün gibi işte böyle.
Ahmet bu da. Değil mi Ahmetciğim? Şimdi e, kapatıyorum ben bunu. Bir şey daha açarız gene. Ahmet kolay gelsin.
Tamam öyle yap. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapıyorsun canım?
Gördüğün gibi işte öğlenleyin karnımızı doyuracağız.
Tavşan avında balık.
Tavşan avında balık. Bunu herkes yapamaz.
Bir biz Karadenizliler yaparız.
Mesut bu e, konu hakkında yorumun ne? Tavşan avında balık yeniyor.
Abi öyle oluyor. Zehirlenmeyelim diye.
Zehirlenmeyin. Tavşan yiyince...
Evet.
He?
Karadenizliler biz genelde böyle yaparız.
Evet.
Tuz oradaydı ya, bırak gelmedi herhalde.
Tavşan avına gideriz. Tavşan avında e, balık yeriz abi.
Bak şimdi. Ee, arkadaşlar Mesut hiç kıpırdama, yandan alıyorum. Mesut'un Karadenizli olduğunu bak kanıtı bu.
Bu da ispatı.
İspatı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Ateşimizi yaktık.
Ama bir poşet tuz sen karı bu yana koy.
Şimdi mangalda yapacağız şeyi. Dedeciğim. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi. Allah iyilik versin. Balıkları bekliyorsun.
E, istavrit temizledik, bekliyoruz artık.
Evet.
Kızartalım da.
Evet Sezai Bey. Bugün tıraş oldum vallahi.
Valla parlacık, parlacık oldum ben.
Parlacıksın maşallah.
Orada bir maşa kesin be.
Ahmet abi.
Hangi Ahmet?
Efendi Ahmet abi. Ne yapıyorsun abi?
Şu an arabadan tuz arıyorum.
Tuzu mu arıyorsun? Bulamadın mı Ahmet abi?
Bulamadık şu arada.
Vallahi kamera.
Ahmet Bey. Tuz nerede tuz?
Hangi Ahmet?
Uzun Ahmet, Uzun Ahmet. Tuz nerede?
Bilmiyorum. Nereye koydularsa oradadır.
Dedeciğim tuzun yerini biliyor musun?
Kasanın içinde yok.
Kasanın içindeymiş.
Yok ya.
Olması lazım ya.
Bırakmışsınız diye.
Abi zaten tuzlu sudan.
Ahmet balık kaç kilo?
üç.
üç kilo.
üç kilo balık işte şekilde görüldüğü gibi.
Ağda görüldü.
Çok da güzel dizmişsin ama.
Tuzu ne yaptınız?
Bulamadık. Hadi.
Şimdi tuzsuz balık yedirmeyin bize ha.
Bir şey indirmedik şeyden ya, arabadan ya.
Bırakmayın geçen hafta sağda solda.
Geçen hafta ne? Şeyde. Dün bırakmışlar.
Yok, biz, biz çıkarmadık ki ya.
Niye aç mı kaldınız?
Tuzlu doğradı sandığın içinde ya.
Ya uzun bir şey olacak ya. Şurada tuz da daha bir tane daha almak lazım ya. İşte ya burada ya. Nereye bakıyorsun ya?
Buradan çıkacak ne var Ahmet abi?
Koca tuzluyu görmüyorsunuz be.
Koca tuzluğu görmüyorsun Ahmet abi. Neyse olabilir ya, yoruldu. Az yer gezmedik değil mi bugün Ahmet abi? Kaç kilometre gezmişizdir?
Kalın meşeleri arka tarafa doğru çek, közleri Ahmet
on kilometre yer gezdik.
Değil değil.
on kilometre gezdik değil mi
Evet abi ya.
Poşette bak ha o.
sabahtan?
Yorulduk.
Evet, yorulduk.
Bardaklar kırmızı.
Ahmet.
Sezai. Büyük şöyle bir
Bak oraya git kes dedim. T'ye bak orada var diye.
Adaş tuzluyor mu burası?
Tuzla.
Tuzla tuzla.
Tuzlu tuzlu.
Sezai çay var mı onda?
Çay koymadım daha, su kaynamadığı için Mesut.
Al, al gözüm çayı.
Şimdi Ahmet meşe közlerini alacaksın. Izgara yapacağız. He?